Hoca Nasreddin damı temizlerken damdan aşağıya düşer ve bayılır. Komşular koşarlar imdada, yardıma. Aman hocam, canım hocam, bir yerin acıdı mı? Kırılan yerin var mı? Tabip çağıralım mı vesaire. Hoca kendine geldikten sonra dönüp komşularına der ki, bira komşular, mücadeleyi bırakın, sesi soluğu kesin de benim gibi damdan düşen varsa onu çağırın. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar. Mevlana'nın ifadesiyle garibanın hikayesini dinlemek yine bir gariban kulağa ihtiyaç duyar. Farabi'nin ifadesiyle her kalp kendi hüznünü yaşar. Seni kimse anlamaz. Fırtınalarla nasıl mücadele ettiğini, neler çektiğini kimse bilmez. Lakin bu gemi limana geldi mi, gelmedi mi onun muhasebesi yapılır. Yine bir düşünürün ifadesiyle bir işi bilen yapar, az bilen akıl verir, bilmeyen eleştirir, yapamayan çamur atar. Bizim şu anki halimiz bu. Sadece konuşuyoruz.